Hepinize merhaba arkadaşlar, Craftmaster'ın bir videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Granny üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Granny üçte dede arkadaşlar delirmiş, sürekli dans ediyor arkadaşlar. Hatta giriş yaparken görmüşsünüzdür, sürekli dede dans ediyor arkadaşlar ve silahıyla sürekli sokağa her yere sıkıyor arkadaşlar. Bu manyakla bugün bitirmeye çalışıyoruz. Aa, size oynuyor. Al. Play tuşumuza buradan başlayalım arkadaşlar. Bundan önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, yorum yazıp da bildirimleri tüme açmayı unutmayın. Çünkü her attığım videolardan ve açtığım canlı yayınlardan ilk haberdar olsun arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ederim ve buradan başlayalım hemen. Let's go party. Okey. Dede sıkmaya başladı. Al. Dede sıkmaya başladı arkadaşlar şu an. Bize her gördüğü yerde sıkacak herhalde bu. Öyle görünüyor. Yani görmese bile sıkacak kesin. <clears throat> Lan. Sakin be. Hey kankam be hey. Kimse beni şimdiye kadar görmedi. Bundan sonra da görmezler. Bu belli zaten. <clears throat> Hala da sıkıyor ya. İnşallah burada değiller. Allah belanı versin seni. Ne oldu abi? Ödüm koptu abi bak. Bak vallahi billahi ödüm koptu. O nasıl geliş ama kral? Öyle geliş yok. <clears throat> Ödüm koptu bir an ya. Direkt böyle tak diye çıkılır mı yani?
Şimdi dede gördüğü her yerde sıkacak. Görmese de aa, sıkacak şimdiki gibi. Allah ceza. Lan! Nasıl elektrik yok? Easy moddayız. Şey normal modda orada değil mi? Abi Granny'e sıkması yok mu dedenin ya? Dede bir şuraya bir gelse. Granny'e bir sıksa. Bitti zaten. <clears throat> Her yere sıkacak bu belli. Allah cezanı. Abi bu gördüğü her yerde sıkıyor ki. Ee ben nane. Allah Allah. Pes artık. Harbi pes. Ha geliyor. Bak sıkış sesleri biraz yakın geliyor bu arada. Eminim kesinlikle geliyor. Ve buradan gitmem gerek. Her gördüğü yere de sıkıyor. Normal modda oynadığımız için şimdi şurası elektrik yok. Burası sıkıntılı. Hmm, Granny ya. Dedeye görünmemek gerek. Ulan bir dede dedim dede. Dede olan Allah'tan sabır diliyorum, başka ne diyeceğim. Abi bu ne? Acaba bu Allah cezanı. Kaç kere daha sıkacaksın oğlum sen?
Gelirken bile sıkıyor ya. Gelirken bile sıkıyor abi. Böyle delirmiş bu. Gelirken bile bir insan nasıl sıkabilir ya ben. Ben hala ona şaşıyorum ya. Bir insan gelirken nasıl sıkabilir abi? Abi Game Over'ı gördük ya. O belli oldu. Game Over'a öldük abi. Neredesin sen? Abi hemen de sıkmazsın be ya. Kaç kere sıktın bak bu üçü. Gelirken buraya üç kere sık. Bak bu dört oldu. Oha! Nasıl vurdu beni? Kapıyla oynarsam olacağı o. Arkadaşlar ben şimdi biraz gameplay açacağım arkadaşlar şimdi tekrardan. Yani full oynanışa tekrardan geleceğim. Yani tekrardan oynayacağız arkadaşlar şimdi. Bu olmadı. Oho gene aynı. Devam abi, devam. Sıkmaya devam. Her tarafa sıkacağız abi. İkinci kez gameplay, e, gameplay diyorum. Game over'ı görürsem ben tekrar çıkarım abi. Videoyu kapatırım orada. Bu kadar da olmaz. Allah cezanı. Sen nereden çıktın? Çaki çakar mısın sen, nesin? Abi geliyor ki o. Geri gelme buraya.
Ya oğlum. Niye görüyorsun ya? Ya abi bittik ya. Geliyorlar. Allah'tan fark ettim ha kapanı. Ustalaştık o kapan işinde ya. Allah cezanı. Odada çıksa bir de bana sıksa ya. Çıldırırım yemin ederim. Ha geliyor. Ha görmeden olmuyor. Abi kaç kere sıktın? Manyak mısın? Kafasına göre sıkıyor. Sınırsız mermi ya. Oo güzel parça da. Elini yüzünü yıkıyor şu an dede. Yıka, o son yıkayışın olacak. Hoppa. Hemen çıkmış oradan ya. Allah Allah, niye bir şey çıkmıyor lan? En azından bir şey çıksın da. Şu bakış oyunundan en azından bir değişsin, güzel şeyler olsun yani. Aha. Sen gel gel. Sen bunu yersin abi. La. Az daha ölüyordum orada. Timingi görüyorsunuz mu? Bir de dede çıkarsa ne gülerim he. Bak. Çıkmaya başladı. Abi yetişemeyeceğini görünce Granny'nin bırakma hissi. Hı, kendi bilir. Kendi bilir abi.
Uyudum, bu ne yaptı? Hay. Sakin lan. Ne çılgın bir şey çıktın sen de. Lan defol git lan buradan. Bye bye. G G. G G. Çok kolay oldu. He he. Çok kolay oldu. Hiç zorlanmadım da he. Çok kolaydı. Acayip hem de kolaydı. Hop. Bir de burada doğuyormuş var ya. Direkt çıldırmadık. Oyunu silerim direkt herkesin ön, gözünün önünde. <clears throat> Vurduk abi onu. E dede sıkamayacağına göre neyle sıkacak şimdi bana? Silah yok dede de şu an. Silah bende çünkü şu an. Dedenin imkansız yani sıkması. Yani mümkünatı yok abi. Elle de ateş edemez herhalde. Öyle bir saçmalık olmaz herhalde ya. Değil mi yani? Granny'nin elinden o sopa gider mi? Yok, gitmez. Niye? Çünkü saçmalık olur çünkü giderse. <clears throat> Abi bir yerden sesler geliyor ama dede duvara yumruk mu atıyor? Ne yapıyor artık? Piyasada da gözükmüyor pek ama.
<coughs> Tuvalet anahtarı. Dede piyasada gözükmüyor valla. Allah cezanı. Ya bir Slender da var ya, çıldıracağım şimdi. Vallahi çıldırmalık ya. Vallahi çıldırmalık ya. Abi dedenin eline şimdi silah tekrar verdik ya. Bittik abi ya. Ya, ya abi işte bunu sevmiyorum ya. Slender'da. İki kere bir insan öldüremez ki bir insanı ya. Bu ne abi ya? Hayır. Hayır hayır. Vuramaz ki. Bu kadar uzaktan da sıkamaz herhalde. Granny'ymiş. Dede peşime düştü zannet. Bu ne zaman bırakacak ateş etmeyi? Lan. La bu ne?
Bu ne abi? O neydi abi? Dede dans ediyor. <laughs> Manyak. Allah cezanı senin. Dans ediyordu ya. Gördünüz mü? Vallahi dans ediyordu ya. Saçma bir şekilde dede dans ediyordu arkadaşlar. O anahtarı var ya tuvalete götürene kadar ben dört kere öldüm ya. Ya git. Abi bu Granny var ya benim peşimi bırakmadığı sürece ben asla hayatta oraya gidemem abi. O sıkıntı. O abi bir insan bir iki saniyede nasıl vurabilir beni? Vallahi inanamıyorum. Game over'ı gördük. Şimdi göreceğiz. Tuvalete o anahtarı götürme challenge yapayım mı arkadaşlar sizlerle birlikte? En azından birkaç bir şey yapmalıydık yani. Granny Rip. Direkt vururum abi. E. Ne yapacaksın kanka? E kanka? Oha abi bir insan. Ben tam vuracaktım vurdum. <laughs> Arkada bekledim bakalım ne yapacak diye ama.
Allah Allah, böyle bir mod oldu arkadaşlar, bakalım. Beğenirseniz arkadaşlar diğer modları da çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Böyle bir modda arkadaşlar <laughs> dede gözümün önünde oyun oynadı. Oradan da bir görüntü aldık arkadaşlar. E, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Granny üçün gene dedenin çıldırdığı bölümleri izlediniz arkadaşlar. Öyle bir bölüm oldu. Videodan çıkmadan arkadaşlar birer like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Yorum yazıp da bildirimleri tüm açarsanız çok sevinirim. Çünkü her attığım videodan ve açtığım canlı yayınlardan kimse bakıyorsunuz arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Bilgilerinize çok ihtiyacım var arkadaşlar. Yorum yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.